Güme güme ge. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün bu oyunun adını biliyordum da arkadaşlar unuttum. Bugün o oyunu oynuyoruz. Legandoş gibi bir şeydi arkadaşlar, işte bilmiyorum. Şimdi oyuna ilk başladım, daha ilk başladım. Türküz. Ülkümüz, Türkümüz. İsim kim, tövbe estağfurullah. Arkadaşlar ben PUBG'deki adımı koyacağım. TR ne ya? Bence evet ya, TR Taha koyayım. PUBG'deki adım sonuçta. TR Ta. Tamam arkadaşlar. Adımı koydum. Tamam dedim ve bayrak seçiyoruz. Ha, tamam, zaten bayrak Türk arkadaşlar. Bu ne diyor? Erkeğim. Erkek. Tamam. Bu kadar. Başka bir şey yok arkadaşlar. Bili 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 bili. Vay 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 vay. Deme toprağı vay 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 vay. Neyse. Arkadaşlar merhaba. Şimdi arkadaşlar oyunumuza gireceğiz ama galiba bayağı bir geç sürüyor. Ama arkadaşlar ben de şimdi oyuna ilk başladım, daha hiç girmedim. Şimdi sizinle birlikte giriyorum. Arkadaşlar hadi bakalım. Ya vallahi bu da bir olmadı ya. Num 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 num. Nami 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 nami. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Vallahi ya arkadaş. Hadi bakalım. Ya bu da bir girmedi ya. Ya girsene. He, ben şeyi seçmem lazımmış ya. Vallahi arkadaşlar çok pardon. Vallahi arkadaşlar gerçekten çok pardon ya. Özür dilerim. O kadar sizi beklettim. Hayır, hadi. Hadi bakalım, gir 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 gir. Voy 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 voy. Hadi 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 gir gir. Hadi gir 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 gir. Arkadaşlar ya valla bayağı bir bekliyorum şöyle bir 5 bilmiyorum ki 5 dakika bile sürebilir. Oha! Ne yüklendi? 5 dakika söyledim, çaresizlik. Hadi bakalım.
Adam diyor ki siz hepiniz Eşref Tek.
Welcome to
Gel lan buraya.
Hitting the battlefield for the first time.
Kardeşim.
This is all so exciting. Let's go.
Al kardeşim sen bunu. Kardeşim sen hayırdır lan? Sasuke.
Another wave of enemies Try some more.
L E Güm. İşim bitti kardeşim.
We must go ready. Load it up. This is my ultimate attack.
Ultimi açayım. Gelin lan buraya. Lan. Sen benimle daha savaşacak bile değilsin oğlum. Sen eziksin lan. Ah! Sıçrama gücümü kullanıyorum. Ne oldu? Anladım anladım kardeşim, anladım anladım. Vay vay.
Don't rush ahead.
Arkadaşlarımla kuleye saldırıyoruz. Hayırdır lan sen? Kule hayırdır hayırdır. Yıktık. Aha valla. Arkadaşlar bu yedik. Ama savaşacağız. Türk'ümüz gücümüz. Türk'ümüzü korumamız lazım arkadaşlar. Ama ölüyoruz, bize sıkıyorlar. Neyse onları vuracağız ve kuleyi yıktık. Ama arkadaşım bu gerçek maç değil yani. Şey hep bunu şimdi öğretiyor bize. Level galiba. Hadi bakalım. Val vala val vala arabaya bana. Devam devam devam. Bahsetme kimselere. Yanımızda kalırsın. Sığmadık şehirlere. Şiirlere kalırsın. Unutmadım da. Neyse. Hadi bakalım, hadi hadi hadi. Bile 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 bile. Arkadaşlar siz inşallah tam görüyorsunuzdur ekranı. Arkadaşlar ne oluyor? Vay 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 Demet ablam.
Düşmanın dış kulesini yık. 5 seconds till the
Tamam kardeşim, yıkarız yıkarız.
Smash them. All troops deployed.
Hadi kardeşim. Geliyoruz hacı. Sizi dövmeye geleceğiz. Bu da arkadaşlar bu çalılara saklanınca görünmüyorsunuz.
Arkadaşlar, düşmanlar saldırıyor. Hadi lan. Siz kim oluyorsunuz da lan? Beni yenemezsiniz. Beni yenemezsiniz. Ben çok güçlüyüm. Çok. Ve biz çok güçlüyüz. Siz bizi yenemezsiniz. Süper ultra gücümü kullanacağım. Kardeşim git git git. Siz hayırdır oğlum?
Düşmanın iç kulesini yık.
Bekle bekle bekle. Şunları bir öldürelim. Şunu da şöyle bir sıçrayalım. Oo hacı, büyük sıkıntı, büyük sıkıntı. Şuna bir dal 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 dal. Dal dal dal. Dal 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 dal. Sprey attık kardeşim. Dıt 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 dıt. Hadi kardeşim, saldır saldır saldır. Saldır kardeşim, saldır. Saldır saldır saldır. Yıktık arkadaşlar. Ülkümüz, Türk'ümüz. Bunlarla savaşıyoruz. Hadi bakalım, bizi yenemezsiniz kardeşlerim. Aa, daha bitmemiş. Vay vay. Hadi bakalım, hadi. Hadi aslanlarım. Hadi siz. Ben sizi boşuna mı yetiştirdim aslanlarım? Yıktık.
Koridordaki tüm kuleleri yıktık.
Hadi bakalım. Aha. Bu galiba bu son. Son gücümü kullanıyorum. Güm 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 güm. Vuruyoruz. Arkadaşlar, düşmanlar geldi, düşmanlar. Vurun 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 kuleyi vurun. Yıktık. Zafer.
Victory!
Evet. Arkadaşlar, benim karanlık güç, karanlık karanlık. Kardeşim, karanlık güç ya. Ne biz boşuna demiyoruz. Voy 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 voy. Deme. Oha, ne oluyor lan?
Ready, go!
Arkadaşlar, isterseniz bak yorumlara yazın, PUBG'de çekeyim. Benim PUBG hesabım var. Yani PUBG'de oynayabiliriz isterseniz. Yorumlara yazın abi, yani şu oyunu oyna, şu oyunları oyna derseniz yani ben oynarım yani. Siz deyin, böyle ismini falan verin, ben oyunu yüklerim, oynarız. Tamam mı arkadaşlar? Klasik kaç. Ne oluyor hacı? Hacı ne oldu? Aha. Lila. Lila. Günler getirdi Lila. Maça gireceğim.
Arkadaşlar, şimdi savaşçımızı seçmenin zamanı geldi. Arkadaşlar. Böyle Alfa, uf. Alfa. Ben bu dev adamı seçeceğim. Dev adam, kanlı canavar. Tamam, seçtim ben. Ben seçtim galiba. Tamam, seçtim kardeşim ya ben. Nasıl seçtim ya ben? Seçmedim ben. Yok, seçtim. Ne oluyor kardeşim ya, ben seçmedim mi? Seçmedim mi? Ne oldu? Ha tamam, seçmiş. Arkadaşlar, şu benim. En soldaki benim arkadaş. Ama ben üstteyim. Üst. Üst takım bizimki kardeşim. Şimdi onları ağlatacağız. Ağlatmanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
Welcome to Mobile Legends.
Hadi arkadaşlar, başlayalım. Şuna bir güç verelim. Tamam.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Arkadaşlar, siz niye gelmiyorsunuz?
All troops deployed.
Bunlar oynamıyor mu? Ha, tamam. Hadi bakalım. Fethedeceğiz. Fatih Sultan Mehmet 1953'te mi ne? Galiba İstanbul'u fethetti.
There are no true allies except for ourselves.
Kardeşim, ne oluyor size, hayırdır lan? Ben geldim ben dev adam. İlk kanımı aldım. İlk kan yazıyor. Hadi bakalım, double kill. Bas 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 bas. Bunu yıkın yıkın. Yıktık bunu, yıktık. Tabi güç verelim. Oğlum, size hayırdır lan? Kardeşim, sana ne oluyor? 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 Sana ne oluyor lan? Oğlum bak, sizi çok kötü yaparım. Bekle. Ben şunu yeneceğim şöyle. Vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Tüm gücümü kullanacağım abi. Yıktık. Geldi acı. Double kill. Double kill, yeniyoruz acı. Hadi şunu bir öldürelim. Aa, kaçıyor bak keriz. Ulan oğlum lan, ben sizi yenerim lan, ben çok güçlüyüm oğlum. Ama dur, canım az kaldı, canım az kaldı, canım az kaldı, canım az kaldı, sıkıntı sıkıntı. Canım çok az kaldı. Bekle bekle, bak canımı doldurma şey. Aa, yıktık arkadaşlar. Zafer, victory.
Victory!
Yes. Yeah. Yeah. Arkadaşlar şimdi bugünlük şeyimiz bu kadardı videomuz. Allah'a emanetsiniz. Hadi bay bay.